Herkese merhabalar arkadaşlar. Bakalım bugün ne yapacağız? Aslında arkadaşlar oyunda problem var ya. Ben biliyorsanız lütfen söyleyin. Ya ben kayıt e, kaydediyorum oyunu ama baştan başlıyor, başlıyor oyun. Ben hiçbir şey anlamadım. Allah. Bak abi. Tam bu da onuncu defadır e, birinci bölümü oynuyor. Şimdi göstereceğim. Baştan başlıyor aslında. Baştan başlıyor. Podolji'de basıyorum. Yani kaldığım yerden. Pis. Senin. E, kaldığım, ta, kaldığın yerden devam ede basıyorum. Bak bak yine. Yine geldi. Bak ağzına verdim yine geldi. Bu niye böyle yapıyor ben onu anlamıyorum. İngiliz İngiliz diline mi koymak lazım yoksa Rus dili? Rus diline koydum bak. Podolji'de Podolji'de senin Podolji'de bastım. Yani kaldığın yerden devam ete bastım. Bak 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 bak. Baştan başlıyor. Baştan başlıyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum ki. Kaydediyorum oyunu. Çıkıyorum, giriyorum. Aha. Canlı. Ee, baştan başlıyoruz. Bilen varsa lütfen söylesin. Ben de yapayım ya. Yorumlarda söyleyin. Ya ben bıktım Allah Allah bunu böyle. Şey, artık iki saat oldu videomu çekemiyorum. Bak bak bak. Yine burada. Bak bak bak. Bak. Görüyor musun? Yine burada. Bak geliyor. Buraya koşuyorum, buradan yardırıyorum. Buraya giriyorum. Bir tane eleman geliyor. Anahtarı alıyoruz banyodan. Yukarı çıkıyor. Aha bitirdim. Allah Allah ya. Ne yapacağız biz anasını? Ya Allah Allah ya. Ya. Ben şuraya koyun. Miski lan miski. Ona koy. Yani bilen varsa söylesin abi. Berat sen bilirsen yorumlarda yaz. Zaten ben seni aradım. Soracaktım. Videoyu istiyorsan yorum yap. Ya Allah'ını seversen çık ya. Sinir oluyorum. Senin de reklamını sıçacağım. Allah Allah. Nasıl sinir oldum. Üf be ya.
Bilen yoksa ya oyunu sileceğim ya da YouTube'dan bakacağım probleme. Ya da ya internetten bir şey yapacağım. Nalet olası oyun. Anasını dedik ki oyun bulduk. Bok gibi oyun anasını. Kasıyor Allah müdür be. Ne bok. Ne boka girecek. Ne bok ya yok bu oyun. Bunun bir tek yerini sevmiyorum. Kayıt yapmıyor anasını. Bir de e, kasıyor. Hayvan gibi kasıyor. E, Mobizen lanet olası pislik daha da kastırıyor. Daha da sinir oluyorum. Da vallahi onuncu defa da değil. yirminci defa. Allah Allah ya. Bana ne biçim şeydir neyse. Bilen varsa yorumlarda söylesin ve istediğiniz oyunları söyleyin. Bu korku oyununu çek abi, bunu çek. Çek, hangisini dersiniz çekerim abi. Yeter ki isteyin. Üf, sinirden patlıyorum. Bir on beş dakikadan çok çekemiyorum. Bir bu oyun bu taraftan kayıt yapmıyor. Daha da sinirleniyorum. Tamam on beş dakikadan çok olmasın. Çok çekemek olmasın ama kayıt yapsın. Kayıt yapsın ki ben de YouTube'a koyayım. Zamanında koyayım. Allah Allah. Her gün çekiyorum biliyorsunuz. iki üç tane video. Kuzenim istemişti ya bu oyunu. Dedi bunu oyna. Halam kızı yani. İstemişti. Kuzen sayılmaz da. Aha, o istemişti. Neyse. Bilen varsa söylesin. Öf. Neyse. Hoşça kalın.